Hamilelik bir yandan büyük bir mutluluk kaynağı iken, diğer yandan anne adayları için kilo kaygılarını da beraberinde getirir. Sağlıklı kilo almak hem sizin hem de bebeğinizin sağlığı için kritik öneme sahiptir. Hamilelik öncesinde ideal kilonuz neyse, hamilelik sırasında da bu kiloyu korumak için dengeli ve sağlıklı beslenme düzeni şarttır. Doktorlar, zayıf annelerin on beş kilo, kilolu annelerin ise on bir kilo almasını öneriyor. İlk üç ayda bir iki kilo, sonrasında haftada beş yüz gram alımı idealdir. Hamilelikte beslenme sadece kilo kontrolü değil, aynı zamanda bebeğinizin sağlıklı gelişimi için de temel taşlarından biridir. Günlük üç yüz kalori fazladan almanız gerekiyor ve bu ekstra kalorileri sağlıklı gıdalardan almak önemli. Protein, kalsiyum, demir ve vitaminler açısından zengin bir diyet hem sizin hem de bebeğinizin ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Günde beş altı kez azar azar yemek ve bol su tüketmek sağlıklı bir hamilelik için olmazsa olmazlardır. Hamilelikte egzersiz yapmak, fiziksel ve ruhsal sağlığınızı korumanın yanı sıra doğum sürecinizi de kolaylaştırabilir. Uzmanlar, sağlık sorunu olmayan hamilelere günde en az yirmi otuz dakika orta yoğunlukta egzersiz yapmayı öneriyor. Yürüyüş, yüzme, hamile yogası ve pilates gibi aktiviteler hem zinde kalmanızı sağlar hem de hamilelik sırasında yaşayabileceğiniz ağrı ve sıkıntıları azaltabilir. Her trimester için özel egzersizler yaparak bu özel dönemi daha sağlıklı ve konforlu geçirebilirsiniz. Ancak her zaman doktorunuzun önerileri doğrultusunda hareket etmeyi unutmayın.